Evet, Asma Köprü ile alakalı e, bizim bütçemiz ona yeterli olmadı. Olmayınca da e, Büyükşehir Belediye Başkanımıza, e, büyük patrona başvurduk. Büyük patron da bizi kırmadı. Dedi ben elimden gelen her şeyi orada yapacağım. Burayla alakalı da şöyle bir çalışmamız oldu. E, birkaç farklı e, bölgeden mühendis arkadaşları çağırdık, köprü yapanları. E, bunu anlattık, e, tekrardan yapalım diye. Onlar da e, şu halde biz kullanamayız dediler. Çünkü halatlar özelliğini kaybetmiş. Kaybettiği için e, her an kopabilir. Bugün de olabilir bu, on yıl sonra da olabilir. Ama e, şu an için güvenlik gerekçesiyle kullanılamaz dedi. Biz o yüzden zaten önceki başkanımız kapatmıştı. Biz de açmadık. E, komple onu ihaleye vereceğiz. Komple söktüreceğiz. Söküldükten sonra tekrardan yapım ihalesinde Büyükşehir Belediye Başkanımız sağ olsun, ben dedi buna sahip çıkacağım dedi. Ee, inşallah maliyet çok yüksek çıkmaz dedi. Bir de dua ediyoruz inşallah maliyet çok yüksek çıkmaz da Büyükşehir Belediye'mizi çok zorlamadan başkanımız da bunu yapar. Ee, köprü Andırın'ın gerdanlığı gibi oldu. Yani belki bugün gittiniz gördünüz.
Evet, yabancı misafirler vardı.
Ee, Kazakistan'dan da gelenler vardı, diğer ülkelerden gelenler vardı. Türkiye'nin her bölgesinden insanlar buraya geliyordu. Burada asma köprü varmış diyorlardı. Ben mesela bir yere gittiğim zaman Andırın'ın dediğim zaman hemen bana köprü duruyor mu? Köprü çalışıyor mu? Biz köprüye geleceğiz. Orayı çok beğendik. İsterseniz ben sizi oranın en kalabalık olduğu zamandaki görüntülerini de göndereyim. Bir anda üç yüz kişinin, beş yüz kişinin aynı köprüden geçtiği zamanlar da oldu. beş on tane arabanın arkası arkası geçtiği zamanlar da oldu. Andırın için çok önemli bir katma değerdi. İnşallah e, Fırat Görgel Başkanım buna sahip çıkacaktır. Biz de beraber onu en güzel şekilde yapacağımıza inanıyorum.